Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Nevşehir İl Tarım ve Orman Müdürlüğü büyükbaş ve küçükbaş hayvan üreticilerine yönelik 2024 yılı 1. dönem buzağı malak ve kuzu oğlak destekleme başvurularında son günlerin yaklaştığını duyurdu. Başvuruların 2 Aralık 2024 Pazartesi günü mesai bitimine kadar alınacağını belirten müdürlük, üreticilerin desteklemelerden faydalanabilmesi için başvurularını zamanında tamamlamaları gerektiğini vurguladı. Tarım ve hayvancılık sektörünün gelişimi için önemli bir fırsat olan bu destekleme programı kapsamında hayvan yetiştiricilerin daha sağlıklı ve verimli üretim yapmalarına katkı sağlanması hedefleniyor. Yetkililer başvuru işlemleri hakkında detaylı bilgi almak isteyen üreticilerin il ve ilçe tarım orman müdürlüklerine başvurabileceklerini ifade etti. Üreticilere desteklemelerden yararlanmak için başvuruların son güne bırakmamaları konusunda çağrıda bulunuldu. Kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü bir programa katılmak için geldiği Kayseri'de hastaneye kaldırıldı.
Pek de izlemezlerdi yani. Bir korktular ki bütün Kayseri diyor evde yatan yok diyor. Allah Allah! Ne dedik ya, bir şey demedik ki. Kayseri rahat uyu.
Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, Beyzader Kayseri İl Temsilciliği ile Hoca Ahmet Yesevi Derneği tarafından organize edilen program için Kayseri'ye gelirken uçakta rahatsızlanması üzerine havaalanından direkt olarak Kayseri'ye kaldırıldı. İdrar yolu enfeksiyonu sebebiyle hastaneye kaldırılan Ahmet Mahmut Ünlü'nün durumunun iyi olduğu öğrenildi. Bursa'da 22 yıl 3 ay kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan şüpheli polisin radarına takıldı. Teknik ve fiziki takip yapan ekipler şüphelinin bir kafede Galatasaray'ın Avrupa maçını izlerken yakaladı. Devre arasını gözaltında geçiren şüpheli adliyeye sevk edildi.
Bursa'da Yıldırım Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri aranması olan şahıslara yönelik çalışma başlattı. Hırsızlık suçundan 22 yıl 3 ay kesinleşmiş hapis cezası ile aranan 25 yaşındaki Emrah A'yı teknik ve fiziki takibe alan ekipler şüphelinin bir kafede olduğu bilgisine ulaştı. Kafeye müşteri gibi giren ekipler 24 suç kaydı olan Emrah A'yı Galatasaray'ın Avrupa maçını izlerken gözaltına aldı. Devre arasını karakolda geçiren şüpheli ifadesinin ardından adliyeye sevk edildi. Malatya'da yolun karşısına geçmeye çalışırken otomobilin çarptığı iki kişi hayatını kaybetti. Bir kişi yaralandı. Kazanın ardından kaçan otomobil sürücüsü ise kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. Kaza dün saat 18 sularında Malatya-Adıyaman Karayolu Yeşilyurt Oluklu mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre seyir halinde BS yönetimindeki 44 AGV 031 plakalı otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan 77 yaşındaki Sultan Ekici, 61 yaşındaki Rukiye Ekici ve 82 yaşındaki Mehmet Ekici'ye çarptı. Çarpmanın şiddetiyle yola savrulan Mehmet Ekici yaralanırken Sultan ile Rukiye Ekici olay yerinde hayatını kaybetti. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edilirken yaralı şahıs Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, hayatını kaybeden iki kişinin cenazeleri ise Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Kazaya karışan sürücünün yakalanarak gözaltına alındığı kazayla ilgili başlatılan inceleme devam ediyor. Denizli'de acil serviste damar yolu açtıran Pamukkale Üniversitesi'nde görevli doktor kendisine ilaç enjekte ettikten sonra aracında ölü olarak bulundu. Kendisini 1-2 saat sonra öldürecek dozda ilacı enjekte eden doktorun kente hakim bir noktaya giderek ölmeyi beklediği öğrenildi. Edinilen bilgiye göre polis merkezine müracaatta bulunan Pamukkale Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde görevli araştırma görevlisi Doktor Serhat Aras'ın arkadaşı MBŞ yaklaşık 6-7 ay evvel intihar girişiminde bulunduğunu ve tedavi gördüğünü, Serhat Aras'ı defalarca aramasına rağmen ulaşamadığını ve hayatından endişe ettiğini beyan ederek ihbarda bulundu. Kayıp ihbarında bulunan doktorun bulunması için çalışma başlatan İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Gasp Büro Amirliği ekipleri Serhat Aras'ın kullandığı aracın Pamukkale Belediyesi Seyir Tepesi'ne giriş yaptığını belirledi. Otoparkta çalışır vaziyetteki araca ulaşan Ekipler Doktor Serhat Aras'ın cansız bedeniyle karşılaştı. Araçta yapılan aramalarda hayatını kaybeden doktorun yanında bir adet enjektör iğnesi bulundu. Aldığı ilaç nedeniyle hayatını kaybettiği belirlenen Doktor Aras'ın cenazesi, Cumhuriyet Savcısı ve olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı çalışmanın ardından otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Doktor Serhat Aras'ın Pamukkale Üniversitesi'ni sarsan ölümüyle ilgili olarak yapılan araştırmada Aras'ın öğleden sonra Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisine gelerek rahatsız olduğunu söyleyip damar yolu açtırdığı ortaya çıktı. Tedavi için ilaç verilen Doktor Serhat Aras'ın hastaneden çıkacağını yakın kendisine ilaç enjekte ettiği belirlendi. Doktor olduğu için kendisini 1-2 saat sonra öldürecek dozda ilacı enjekte eden Aras'ın hastaneden sonra kente hakim bir noktada bulunan seyir tepesine giderek ölmeyi beklediği öğrenildi. Eşi de bir kamu hastanesinde eczacı olarak görev yapan Doktor Serhat Aras'ın kumar sorunu olduğu iddia edildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Manavgat ilçesinde şeker hastası olduğu bildirilen adam oturduğu apartmanın merdivenlerinde geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdi. 112 acil çağrı merkezine gelen ihbar üzerine harekete geçen 112 sağlık ekipleri Aşağı Hisar mahallesinde bulunan 3 katlı binanın ikinci kat merdivenlerinde yatar vaziyette bulunan şahsın kalbinin durduğunu belirledi. Şahsı ambulansa alarak kalp masajına başlayan sağlık ekibi şahsı Manavgat Devlet Hastanesi'ne getirirken burada yapılan tüm müdahalelere rağmen adının Mehmet Ali Bulut olduğu belirlenen 45 yaşındaki şahıs hayata döndürülemedi. İzmir'in Kemalpaşa ilçesinde freni boşalan kamyonun 7 araca çarptığı kazada 3 kişi hayatını kaybetti, 7 kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Nazarköy kavşağında saat 18.30 sularında DDG idaresindeki 03 AFU 332 plakalı patates yüklü kamyonun freni boşalınca kırmızı ışıkta bekleyen araçların arasına daldı. Kamyonun 7 araca çarptığı kazada 45 yaşındaki Arzu Darik Şeneren, 31 yaşındaki Buse Asena Köymen ve 49 yaşındaki Murat Gül hayatını kaybetti. 7 kişi de yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınırken yaralılardan ikisinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Polis ekipleri kaza yerinde güvenlik önlemi alırken kamyonun çarptığı araçların hurda yığınına döndüğü görüldü. Kazayla ilgili inceleme devam ediyor.
Oluyor abi.
Aksaray'da yolcu otobüsü ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen ve bir kişinin öldüğü kaza anı güvenlik kameralarına yansıdı. Kaza dün akşam saat 22 sularında Hacılar Harmanı Mahallesi şehirler arası otobüs terminali kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Antalya'dan Van'a giderken Aksaray'da yolcu nakli yapan 59 yaşındaki YB idaresindeki 34 YDJ 55 plakalı yolcu otobüsü işlemlerinin ardından 30 yolcusuyla terminalden çıkış yaptığı esnada yan yoldan gelen 23 yaşındaki Yiğit Albay yönetimindeki 68 AEC 595 plakalı otomobil ile çarpıştı. Kazada otomobil adeta hurdaya dönerken otomobil sürücüsü araç içinde sıkışarak hayatını kaybetti. Kaza anı terminalde bulunan güvenlik kamerasına an be an yansıdı. Kazayı gören muavin olayı şöyle anlattı.
Nasıl oldu?
Dedim ki nasıl otogarı çıkar çıkmaz.
Ha, nerede?
Ha? Direkt şurada abi.
Nasıl oldu?
Ben sağa bakıyordum, sağ serbest yani nasıl çıkar çıkmaz geldi, nasıl girmesi çıkması bir oldu.
Hızlı mıydı yani?
Girmesi 150-170 vardı abi.
En az 150 süratle geliyormuş. Yani ben yataktaydım arkada. Arabayı kaldırma.
Sen muavin misin?
Hem abinim abi.
Nereye gidiyordu otobüs?
Bana abi.
Nereden Van'a gidiyordu?
Fethiye Antalya'dan abi.
Fethiye Antalya.
Antalya'dan.
Kaç kişi vardı otobüste?
Fethiye Van yani.
Şu an 30 kişi abi.
Yaralı var mı?
Yaralı şu an kişi yok.
Bizde yok.
Sevgili izleyiciler, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın kadınların katledilmediği, masumların zulme uğramadığı, hakların yenilmediği, dürüst ve adil, huzurlu bir Türkiye'ye uyanmak dileğiyle. Sağlıkla kalın.